Vallahi beyler bu hafta tam benim haftamdı bak. Rennes'le berabere kaldım. iki sıfır geriye düşmeme rağmen. Ligde Alanya'ya beş attım. Daha ne olsun işte, bir geçen hafta bay geçtiğimizden dolayı sizden alt sıralardayım ama halledeceğiz. Jesus dedem kafaya takmış anasını. Biz bu hafta da kazandık. Bak şimdi canım benim. Icardi'lerimle, Mertens'lerimle sen benimle aşık adamazsın. Jesus hocan kovulur. Ben sana söyleyeyim. Ya her hafta aynı terane, her hafta aynı terane. Biz herhalde o hafta yaptığımız takımlara koymuyoruz sadece. Size de koyuyoruz belli ki. İşte konuşuyor Bay Ego. Oğlum biz seni ne yapacağız? Bize ne senden ya? Ne yapıyorsan ya, ister yen ister kazan. Biz kendi maçlarımıza bakıyoruz. Beşiktaş olarak zaten kendi maçlarımıza üzülmekten anasını satayım. Çok iyi başladık. Ama gerçi pardon bir şey unuttum. Ben kalecimiz yok bizim. Derbi maçında yani seninle oynayacağımız maçta kalede kaleci olmayacak, haberin olsun yani. Sıfır, kimseyi koymayacağız. <laughs> O nasıl oluyor oğlum ya? Neyse beyler onu bunu bırakın da bu hafta ben de koydum biliyorsunuz. Ya rakibim yok benim bu ligde. Yok yok. Allah Allah, o yüzden mi Adana Demirspor geldi sana koydu? Derbide kalecin olmayacak ya. O nasıl oluyor? Koyayım. Oğlum öyle fark yersin lan zaten, diğer türlü diyeceksin de. Beşiktaş'a koyacağız falan ha. Oğlum sen var ya kaçacak yer araya. üç atsan dört atacağım. Daha önce attığım gibi.